Gerçekten terörist olduğunuzu düşünen çok insan var. Gerçekten PKK sevici olduğunuzu düşünen çok insan var.
Evet.
Ve ben burada otururken size inanmak isterken ve ikna olmak üzereyken belki bunları bilirken size ikna olamam. Neyi yanlış yaptınız? Keşke şunu yapmasaydım da böyle düşünmeseydiler dediğiniz bir şey var mı?
Madem bu kadar direkt ve samimi sordunuz, ben de izin verirseniz kusura bakma çok samimi cevaplayacağım.
Lütfen, estağfurullah.
Türkiye'de iktidarlar bir terör kavramı oluştururlar. Bakın, terör eylemlerinin dışında bir şeyden bahsediyorum. Hayali bir terör meselesi. Şu an İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde de yaşıyoruz. Ya arkadaş, dağda 150 terörist kaldı diyorsunuz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde 3000 terörist var. Bu kavram doğal olarak bir mimleme. Darbenin hemen bir yıl sonrasında doğdum. Ben doğduğumda babam cezaevindeydi. Annem 21 yaşında genç bir kadındı ve aranıyordu. O yüzden de sürgündeydi. Ben öncelikle bir teröristin oğluydum birçok insana göre. Çünkü babam 78 kuşağının devrimci bir insanıydı. Bir önceki programda Oğuzhan çok güzel bir anekdotla bağladı. Ben annemin yaşadıklarını dinledim polis ve asker tarafından. Babamın yaşadıklarını dinledim polis ve asker tarafından. Aynı zamanda babamın ve annemin yaşadıklarını dinledim. Şu an faşist dediğim başka bir ideoloji tarafından. Ben askere birey olarak düşman değilim, polise düşman değilim. Ben iktidarların yarattığı bu kurumsallıkla mücadele ediyorum. Bakın, ben bugün eyleme gidiyorum. Karşımda 21-22 yaşında bir çevik kuvvet polisi var. Ya ben babamın evlendiği yaşta evlensem çocuğum olur ya 21 yaşında. Bana nasıl bir nefretle bakıyor biliyor musunuz? Ne için? Ne için diye sorsan cevabı yok. Diyorum ki ya polisin sendikalı olma hakkını savunan 4 tane vekilden biriyim ben. Korkunç iş şartları, korkunç iş yüküyle çalışıyorlar bunlar. Psikolojileri bozuluyor. Tarihin en büyük intihar oranı bu dönem. Polisler intihar ediyor. Adam doğal olarak AKP'li olabilir, MHP'li olabilir, X partili olabilir. Beni görüyor, diyor ki sen teröristsin. Tamam, eyvallah. Peki. Ben Antakya'da okudum. 15 yaşındayım. 96'da Manisa davası oldu. Paralı eğitime hayır sloganı yazdıkları için bir tren vagonunun üzerine öğrenciler örgüt üyesi ve terör eylemlerinde bulunmaktan yargılanıp cezaevinde yattılar. 1,5 yıl sonra biz Antakya'da Devrimci Liseli Öğrenciler Birliği diye bir grup kurduk. Farklı farklı ideolojilerden birçok sol öğrenci makale okuyorduk. Bunları tartışıyorduk vesaire. Bu kadar. Bir müdürümüz vardı, İbrahim Çağlar diye. Mezhebimize de düşmandı, ideolojimize de düşmandı vesaire. Bizi şikayet etmiş. Bunlar yasa dışı örgüt kurdu diye. 5 arkadaş, Köprübaşı denilen bir yer var Antakya'da. Oraya doğru yürürken çok iyi hatırlıyorum. Travmatiktir çünkü. Kerem diye bir komiser 7411 diye Ford minibüs bir ekip aracı vardı. Önümüzde durdu. Atlayın dedi. Niye dedik? Toplu yürüyüş kanununa muhalefetten dedi. Biz dedik 5 kişiyle mi? Ha bip 5 kişiyle dedi. Bayağı bir sinkaflı küfür etti ve tekme tokat aldı. Karakola gittik. Karakol merkez karakolu. 90'larda biliyorsun özel harekatçıların karakolları olurdu.
Evet.
Özel harekat karakoluydu. Bizim için tabii ürkütücü de bir şey oralara girmek. İçeri girdik. Eksi ikinci kat. Sonra üstünüzü çıkarın dediler. Çıkardık. Ben kilot oturuyorum. Sonra gözümü bağladılar. 16 yaşındayım.
Neyse. İçerideki dedi ki kaydını alalım mı? Yok, misafirimiz dedi. Kayıt da yok. 11 saat dayak yedim ben. 16 yaşında. Yürüyordum sadece. Şimdi mesele şu. O 11 saatin sonunda ne dedi biliyor musun? Git nereye istersen oraya şikayet et dedi. Yürüyebilecek durumda da değildik. Ben bayağı utandım. Bir yandan da babamla annem görürse problem olur diye korktum. Arkadaşımıza gittik o yüzden. Böyle her tarafımız mosmor, ayaklarımız falan. Bir yerden sonra çok iz kalmasın diye ıslak havluyla dövdüler. Bunu üzülün diye anlatmıyorum. Ya da üzülmüyorsanız bunda bir problem yok. Bunun çözümü bana terörist demeniz, benim bir şey yazıp yazmamam falan filan değil. Hayal edebiliyor musunuz ya?